Merhaba arkadaşlar. Dream League'in 2. sezon 1. bölümüyle karşınızdayım. Kaptan seçerken karşıma Lewandowski çıktı. Tabii ki de hemen aldım. Hilesiz oynuyorum bu arada. Messi'yi aldım arkadaşlar. Lewandowski ile Messi. En iyi iki forvet oyuncum şu an. Kaptanımız Messi free kick ve penaltıyı da kullanıyor. Levo hiçbir şey yapmıyor. Levo golcü. Messi de golcü. Ben stat değiştirmeyeceğim arkadaşlar bu arada. Keşke Camp Nou olsaydı burada ya. Ne güzel olurdu. Percia. İndirdi pasını Lewandowski ama Lewandowski kaptırdı. Perzia yine. Yamamoto. Persia yine. Delegarza. Yamamoto. Hidaka. Hidaka. Yamamoto vurdu dışarıda. Arkadaşlar takıma böyle Türkleri de almayı düşünüyorum. Yani Lewandowski sadece Messi ile Ronaldo olacak. Bir tane diğer hepsini Türk liginden ayarlayacağım arkadaşlar. Hatta bunlarla para biriktireceğim arkadaşlar. Türk oyuncular alacağım. Kendi ellerime Türkiye milli takımını kuracağım arkadaşlar. Kendi Türkiye milli takımımı hayal edeceğim yani. Zaten söylemişim, takımın kendisine de kaleye Tolga'yı almak istiyorum. Forvet'i biliyorsunuz kimleri alabileceğim. Türkiye milli takım kurmayacağım mı? Türkiye Ligi timi kuracağım arkadaşlar. Ve bayağı da güzel bir fikir. Hatta Lewandowski ile şeyi de satsam sorun çıkmaz arkadaşlar. Messi'ye. Fire transfer ekleniyor. Zorlanmaya başladığımızda alırız onları. Yani Messi'yi alırız sadece. Ya Frek işte güzel kaleci. Ya vazgeçmek istemiyorum ondan. Tolga daha güzel ama bence arkadaşlar. Tolga bu takıma girmek Frek'ten daha çok hak ediyor. Yamamoto kaptırdı. Free kick. Messi. Gerildi. Vuruşunu yaptı orta sahadan. Abi! Abi ne yaptın sen? Bu boş kaleye kaçırdı.
Arkadaşlar bence büyük ihtimal Flick Alman kaleci benim düşündüğüm ihtimalle. Video araya sıkıştırmayı deniyorum arkadaşlar şu anda. Öyle bir sıkışıklık oldu ki. Bugün sınav da vardı. Bugün erken yatmam lazım. Yarın okul var biliyorsunuz zaten. Junior. Junior. Lopez. Lopez'i bıraktı. Lopez gidiyor. Tek başına gidiyor ama Harden izin vermedi orada. Lewandowski. Percia'ya bıraktı. Percia kanattan ilerliyor tek başına. Lewandowski bir ara pas. Lewandowski vurdu dışarıda. Beşiktaş çok etkili geliyor. Arkadaşlar takımın adını da değiştiremedi şu. Türkiye. Abi konuşturmadınız ya. Türkiye Ligi timi ya koyacağım. Türkiye Lig timi yani. Bu maçtan sonra adını hemen değiştiriyorum takımı. Türkiye Lig Team yapacağım. Bir güzel formaları ayarlayacağım. Messi gidiyor ama. Müdahalede bulundu. Lewandowski gidiyordu ama yine müdahale. Navarro. Delgaza izin vermedi Junior ama. Junior yerdeki adama çarptı. Delgazara. Garcia kesti pasına. Junior. Junior. Morales'e doğru bir pas ama Aoki izin vermedi. Junior yine ama pas kesti. Ama Messi izin vermedi. Messi de kaptı Luis Morales. Navarro. Garcia şimdi. Garcia. Luis Morales uzun bir şey ama Fritz topu engelliyor. Bir dakika. Bir dakika. Messi'ye bıraktı. Messi. Messi. Lionel Messi. Son saniye golü olacak. Lionel Messi. Sol alt köşeye doğru güzel bir gol. Garcia Barella bir tıraşını Navarro'ya aktardı. Ve maç bitti ve Beşiktaş kazanıyor. Bir de Beşiktaş diye takım var ya arkadaşlar, çok rahatsız. Juventus. Arkadaşlar ne yapacağım adamı söylemiştim zaten. K E A T D T L T yapacağım takım kısaltmasını.
Keşke bu parasız olsaydı arkadaşlar. Neyse, bununla da idare ederiz. Arkadaşlar 3 sezon yapacağım. 3. sezonda yine hileliye döneceğiz. Çünkü hileli olmayınca benim için keyfi kaçtığı için hileliği bitirmiştim arkadaşlar. Ama şimdi meğer şimdi keyfi kaçtı. Arkadaşlar adam ne kadar uzun artık. Haydi hayırlı olsun. Juventus diyoruz. Messi ile Lewandowski umarım bu maçı etki katar. Nokta. Challenge. Pinocchio. Lewandowski izin vermedi ama Pogba. Pogba. Hard'dan kaydı ama yanına geçiyor. Pogba kendi kendine gidiyor ama penaltı kararı. Juventus çok hızlı ilerliyor. Top ona kaydı. Pirlo kullanacak. Furic direkten döndü. Tevez, Tevez. Pirlo ayaklarını Pirlo vurdu dışarıda.
Direkten dönüp kaleciden çıkıyor. Pirlo bırakıyor. Yine Pirlo'ya dönüyor ama Pirlo dışarı atıyor. İki tane şut. Güzel pozisyon kaçırdı. Arda arda Pirlo. Dalgazere Morata. Morata duruyor yerinde. Delle Garza aldı. Konsindine. Konsindin çekti. Yamamoto. Yamamoto. Hideka'ya doğru bir pas. Hideka. Hideka. Aktardı pası Messi. Messi. Yamamoto yine. Messi aktardı. Messi Yamamoto paslaşması. Messi vurdu ve gol. Sağ alt köşeden güzel bir gol. Cellino Evra. Evra. Sumaya kaydan Perer pas verdi. Del Gazara kaydı. Hakem devam diyor. Penaltı beklentisi oldu orada bir. Lionel Messi kanattan ilerliyor. Lionel Messi vurdu ama kaleci Buffon. Topu çıkarttı. Harden kullanacak korneri. Aoki kafasına attı ve gol. 2-0 96'dan girdi. Gol sonrası santra Morata, Bonucci, Tevez. Şimdi Pirlo, Bonucci yine. Pogba. Çok güzel şu anda ilgiyi üstüne çeken Juventus oyuncu. Pearna vurdu. Sol alt köşeden güzel bir gol. Juventus 1 oldu. Türkiye Lig timi ise şu an 2. Oki yetişemedi. Oki Messi'ye bıraktı. Messi yetişemedi. Percia, Lewandowski, Lewandowski Percia'ya bıraktı. Percia 90'a. Percia çok güzel bir asist ve güzel bir ara pasıyla asist yaptı Lewandowski. Fark açtı Türkiye Ligi.
Arkadaşlar şu an paslaşma konsantrasyon oldum çünkü. 4 dakika sonra videoyu bitir. 3 dakikaya düştü hatta. Hayır ya. Neden çıktı ya? Şimdi gol yersek daha da çok zamanımız gidecek. Süper. Arkadaşlar Arda Turan kariyerini lütfen izleyin. 2 bölüm sonra yeni sezona geçiş yapıyoruz. Daha 3 dakikam kaldı, hadi geri. Nereden dede kadro. Bir like patlaması istiyorum. Hadi. Artık bu başladım, hadi ya. Hadi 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 hadi. Malım ya. Hoşçakalın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Videoyu lütfen paylaşın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.